Sevgili can gezikolikler, hepinize kucak dolusu selamlar, merhabalar. Şu anda Bursa ilimizde gerçekten güzelliğiyle, üfür üfür esen rüzgarıyla, hoş açan çiçekleri ve keyifli çay bahçeleriyle muhteşem bir mekandayız. Misi köyündeyiz sevgili can gezikolikler. Şehir merkezine çok yakın, Nilüfer ilçe merkezi sınırları içerisinde gerçekten keyifli bir gün, keyifli bir yaz tatili geçirmek istiyorsanız mutlaka tercih edeceğiniz on numara mekanlardan biri. Buyurun, Misi Köyü sizlerle.
Sevgili can gezikolikler, Misi, Bursa şehir merkezine yaklaşık altı kilometre uzaklıkta eski bir Rum kasabasıdır. Bağlı bulunduğu ilçeye adını veren Nilüfer Çayı kenarında kurulmuştur. Günümüzdeki modern ismi Gümüştepe olan köy, üç bin yıllık kadim ve zengin bir tarihe de ev sahipliği yapmaktadır. Özellikle Rum ve Osmanlı evlerinin birlikte harmanlandığı köy, bin dokuz yüz seksen dokuz yılında sit alanı ilan edilmiştir. Misi İpek Evi, Misi Kadınları Kültür ve Yardımlaşma Lokali, Misi Etnografya Evi, Misia Fotoğraf Müzesi, Edebiyat Müzesi, Misi Çocuk Kütüphanesi, Dere Kenarı Çay Bahçesi ve restoranları Misi Köyü'nün cazibe merkezleridir. Bursa gezinizde mutlaka uğramanız gereken önemli dinlenme ve sosyal mekanlardan biri olan Misi Köyü'ne ulaşım gerek halk otobüsleriyle gerekse münferit araçlarınız ile son derece kolay ve rahat. Doğa ve fotoğraf tutkunları için muhteşem kadrajlar sunan Misi Köyü siz can gezikolikleri bekliyor. Öyleyse yanınıza kameranızı, şapkanızı, en spor ayakkabı ve giysilerinizi alın, Misi Köyü'ne yelken açın.
Huzur ve güzellikleriyle doyasıya hasret giderin. Yanınızda rehberiniz de Doktor Murat Ak Seyahat olsun inşallah.